Bir sorun oldu, onu düzelttim. Yeniden karşınızdayım. Evet, dün Diyarbakır mitinginin, HDP mitinginin ardından bir yayın yapıp gözlemlerimi, tanıklıklarımı ve değerlendirmelerimi anlatmıştım. O sırada yayın sırasında henüz her şey tam olarak netleşmemişti. Biliyorduk, anlıyorduk ki olay bir bomba, bombalar söz konusu ama yine de netleşmediği için sorumluluk gereği temkinli bir şekilde davrandım en azından. Şu anda İstanbul'a dönmüş durumdayım ve tekrardan gelen ilk değerlendirmeler, ilk açıklamalar ışığında olayın bazı noktalarını tekrardan gözden geçirmenin iyi olacağını düşünüyorum. Öncelikle şu çok net, bu çok profesyonel, organize bir saldırı. Çünkü bu kadar önemli bir mitinge iki ayrı birbiriyle zaman aynı anda değil ama birbiriyle belli zaman aralıklarıyla iki ayrı bombanın yerleştirilmiş olması çok önemli. Miting alanın iki ayrı yerine yerleştirilmiş bombalar. Birincisi bu çok net. İkincisi trafo meselesi. Olay ikinci bomba patladıktan sonra kürsüden trafo açıklaması yapıldı. Bunun trafonun önünde olduğu için ve o ortamda tam olarak netleşmediği için insanlar böyle düşünmüş olabilir ama bir diğer düşüncede insanları fazla paniğe sevk etmemek için, yani bir saldırı ihtimali karşısında insanların hem daha fazla panik yaşaması hem de saldırganlaşması söz konusu olabilir, tepki göstermesi söz konusu olabilirdi. Sonradan baktık, görüldü ki trafonun önüne belli ki bomba konulmuş. Bir iddiaya göre bir seyyar satıcı aracına konulmuş. Bunların netleşir mi çok emin değilim. Ama organize saldırı söz konusu. Bir diğer husus, ilk patlamanın ardından mitingde belli bir kaçışmanın ardından mitingin devam etmesi. Hatta ikincinin ardından da belli ölçülerde devam etmesi ama en son gaz bombalarının ardından mitingin tam anlamıyla dağılması. Burada bazı art niyetli insanlar neden dağılmadığı baştan diyorlar. Birincisi, ilk bombayla beraber dağılmasını herhalde bombayı yerleştirenler umut ediyorlardı, bekliyorlardı. Ardından tam dağılmanın ardından ikinci bomba patlaması durumunda çok büyük bir facia yaşanabilirdi. Gerçekten üst üste gelebilirdi. Birincisi bu. İkincisi, miting çok büyüktü, çok katılımlıydı. Ve biz mesela kürsünün arkasında bir yerde duran gazeteciler olarak olayın ne olduğunu anlamamız mümkün değildi. Olay yerine gitmemiz mümkün değildi. Kalabalıktan dolayı mümkün değildi. Ve birçok insan içinde aynı şey söz konusuydu. Bir patlama var ama orası Diyarbakır. İnsanlar bu tür seslere bayağı da bir kanıksamışlar belli ki. Tam olarak anlaşılamadı. Bir Film seti gibiydi. Şimdi aradan yaklaşık bir gün geçtikten sonra, bir günden az bir zaman geçtikten sonra düşünüyorum. İlk patlama sesi geldiği zaman Faruk Balıkçı ile Hürriyet'ten arkadaşım ilk aklımda tabii ki bomba geldi. Ama sonra çok saçma geldi. Niye bomba atsınlar düşüncesiyle biz hemen bunun bomba olmayabileceğini, bir şeyin düşmüş olabileceğini vesaire düşündük. Ama ikinci patlamanın ardından artık çok netti ki bir saldırı söz konusuydu. Tekrar şunu söylemekte yarar var. Orada HDP yöneticileri ve HDP'liler, kadın, erkek, çoluk, çocuk, yaşlı gerçekten büyük bir dirayet gösterdiler. Orada çok büyük bir izdiham yaşanabilirdi ve bu izdiham da tam bu provokasyonu düzenleyenlerin istediği izdihamdı. Burası çok açık ve net. Şunu söyleyeyim, ben orada aynı yerde bu seçimlerde önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ardından Başbakan Davutoğlu'nun mitinglerini izledim. O iki mitinge katılan insanların toplamının birkaç katı insan toplanmıştı dün Diyarbakır İstasyon Meydanı'na. İlk bombanın patladığı yer, daha sonra gidip gördüm çöp tenekesi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ben onun yakınlarında bir yerden izlemiştim. Çünkü gazetecilerin olduğu yere gitmek istemedim. Halkın arasındaydım ve zaten çok da kalabalık yoktu. Rahatlıkla gidip durabiliyorduk. Arkadaşlarla, Diyarbakırlı arkadaşlarla hemen hemen o çöp tenekesinin olduğu yerlerde izlemiştik. Diğer trafonun olduğu yerde de Başbakan Davutoğlu'nun mitinginin olduğu zaman da gazetecilerin tırı yerleştirilmişti. Ben o tıra çıkmadım ama önünde izlemiştim. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Buralar pekala hepimizin başına gelebilecek bir olaydı. O bomba oraya değil de bizim bulunduğumuz kürsünün olduğu vinçin oraya yerleştirilebilirdi. Başka bombalar olabilirdi. Bu tam anlamıyla bir katliam provası olduğu çok net bir şekilde ortada. Peki kim niye yaptı? Ben Adana ve Mersin'deki HDP binaların saldırının ardından yaptığım yine bir periskop yayınında bu saldırıların bitmeyeceğini, daha büyüklerinin söz konusu olabileceğini söylemiştim. İzleyenler hatırlarlar, izlememiş olanlar YouTube'dan bulup o şeyi görebilirler. Açıkçası ben mitinglere saldırı olabileceğini bir gazeteci olarak sezdim diyeyim. Özellikle Diyarbakır'da dün yapılan mitinge saldırı olabilme ihtimali benim şahıs olarak şahsen çok hissettim. Ama bu siz gazeteci olarak bu hislerinizle hareket edemezsiniz ve özellikle de şöyle bir paradoksla karşı karşıyasınız. Bu tür saldırıları yapanlar HDP'nin miting yapmamasını, meydandan çekilmesini istiyorlar. Ama aktif olmamasını istiyorlar. Sakin, tamamen pasif bir şekilde kalmasını istiyorlar. Çünkü bu saldırılar çok belli ki HDP'ye yönelik, çok net bir şekilde HDP'nin baraj altında kalmasına yönelik saldırılar. Ama bir tarafta Miting yaparsanız yeni provokasyonlar olma ihtimali var. Mesela bugün Van'da bir miting söz konusu. Bir saat sonra normalde yapılması söz konusu. Olup olmayacağını bilmiyorum. Açıkçası provokasyon ihtimali olduğu da açık. Ama sırf bu nedenle yapılmaması da provokatörlerin ekmeğine yağ sürecektir. Aynı şekilde dünkü mitingde mesela Selahattin Demirtaş konuşamadan miting tamamlandı, dağıldı. Selahattin Demirtaş her duruma karşı konuşsa mıydı, konuşmasa mıydı? Bu böyle bir önemli bir soru olarak önümüzde duruyor. Daha sonra il binasının önünde otobüsün tepesinden bir konuşma yaptığını gördük Demirtaş'ın. Yani Türkiye'de Türkiye Partisi olması için dayatılan, yıllardır üzerine baskı kurulan bir parti gerçekten bu konuda ilk defa ciddi bir adım atıyor. Bağımsız adaylarla girmesi eleştirilen parti ilk defa, ilk olmasa bile ilk defa güçlü bir şekilde parti olarak seçimlere giriyor. Ve şimdi de sırf Türkiye Partisi olma yolunda adımlar attığı için ve parti olarak girip barajı aşma ihtimali çok net bir şekilde ortaya çıktığı için cezalandırılmak isteniyor. Bu Türkiye'nin çok acı bir paradoksu. Bir şunu anlatmak istiyorum. Saldırıdan önce bulunduğumuz yerde kendisi Bismilli olan, benden yaşça büyük birisi, bir adam beni buldu, televizyonlardan tanıyormuş. Bana çok acı şeyler anlattı, çok gerçek şeyler anlattı. O anda aslında imkanım olsaydı, bağlantı sorunu olmasaydı kendisiyle orada o söyledikleri üzerine bir yayın yapmayı da çok istedim ama yapamadım. Bana şunu söylemişti, hatırladığım kadarıyla söylüyorum. Ben dedi Kürdüm ve Müslümanım. Bir daha dünyaya gelsem yine Kürt ve Müslüman olarak doğmak isterim. Çünkü Kürt olmaktan ve Müslüman olmaktan hiçbir zaman pişman değilim. Çünkü biz kimseyi ezmedik, kimseye ihanet etmedik, kimseye kötülük etmedik. Ama bize kötülük ettiler. Bana döndü. Siz bize zulmettiniz dedi. Beni de Kürt olmayanlarla, devletle özdeşleştirerek haksız mıdır, haklı mıdır onu tartışmayacağım. Ondan sonra devam etti. Dedi ki her şeye rağmen barış içerisinde bu ülkede hep birlikte yaşamak istiyoruz. Bunun için buradayız. Ben bunun için buradayım. Bismil'den kalktım geldim dedi. Ama dün provokatörler o bombayı yerleştirerek bu tür duygulara sahip olan, oraya bir bayram havasında, şenlik havasında gelen insanları cezalandırmak istediler. Ama olmadı. Şurası çok net. Bu tür saldırılar, Erzurum'daki saldırı, Adana'daki, Mersin'deki saldırı ve Türkiye'nin diğer yerlerindeki Bingöl'deki saldırı, bütün bunlar, daha başka türlü saldırılar, operasyonlar, gözaltılar vesaire HDP'ye yönelik ilgiyi azaltmak yerine benim gözlemlerime göre arttırıyor. Şu hesaplanıyor herhalde. Bir, insanlar korksun HDP'ye oy vermesin. İki, HDP tabanı bu saldırılara karşı tepki göstersin, sokaklara dökülsün 6-7 Ekim'de olduğu gibi ve HDP'ye ilk defa oy vermeyi düşünen insanlar bunlar hep aynı, bunlar değişmemiş vesaire diyerek oy vermekten vazgeçsin. Ama böyle olmuyor. Gerçekten insanlar korkmuyor. Oy verenler benim gördüğüm kadarıyla korkmuyorlar. Tam tersine daha fazla bileniyorlar ve öte yandan da bu saldırılara karşı cevap anlamında çok etkili, güçlü şeyler yapılmıyor. Özellikle Kandil'den yapılan son açıklamada bunu gösteriyor. Yapılmayacak, seçime kadar yapılmayacak. Peki bu seçimle beraber bitecek mi? İşte en önemli soru bu. Seçim sonuçlarını önce görmemiz gerekiyor. Çok gergin bir seçim atmosferi yaşadık. Son günde bile hala yüreğimiz ağzımızda. Umarım daha başka bir şey olmaz. Umarım sakin, özgür bir seçim olur. Ondan sonra seçim sonrasında ne olacağını seçim sonuçlarına göre değerlendirmeye başlarız. Son olarak şunu söyleyeyim. Bugün saat 16 civarında seçimden önce son bir genel değerlendirmeyi yine Periskop'tan yapmayı düşünüyorum. Daha sonra seçim gecesinden itibaren herhalde yayınlarımıza seçim sonrasında devam ederiz. Yorum, soru almadım, kusura bakmayın. Çünkü dün yaptığım gibi bu olayda gereksiz tartışmalar, polemikler vesairelere gerek duymadığı, olmadığını, bunun hiçbir işe yaramadığını düşünüyorum. Bundan sonraki yayınlarda, mesela bugün saat 4'te yapmayı düşündüğüm yayında soru ve yorumlara açık olacak. Herkese çok teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.